Yüzde yedi yüz kar açıkladılar bir yıl önceye göre. Versin çalışanına yüzde üç yüz zam, yüzde dört yüz zam.
Cem Küçük'ten TÜSİAD'a HODRİ MEYDAN yüzde üç yüz zam versin, en düşük maaşı on beş bin lira yapsın.
Deli gibi para, yat alacağına yüz milyon euroya alsın. Hepsi onlar şikayet edemez bu ülkeden. Onlar çok para kazanıyorlar. Ama sen edersin, haklısın. Ben ederim.
TÜSİAD ve Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki büyüme ile fakirleşme tartışmasına giren gazeteci Cem Küçük, TÜSİAD'ın şikayet etme hakkı olmadığını belirterek çalışanlarına yüzde üç yüz zam yapıp en düşük maaşı on beş bin olması çağrısı yaptı.
Yüzde yedi yüz kar açıkladılar bir yıl önceye göre. Versin çalışanına yüzde üç yüz zam, yüzde dört yüz zam. En düşük maaş on beş bin lira yapsın. Müdüre beş yüz bin lira versin. Orta kademe çaycıya on bin lira versin. Deli gibi para, yat alacağına yüz milyon euroya alsın. Hepsi onlar şikayet edemez bu ülkeden. Onlar çok para kazanıyorlar. Ama sen edersin, haklısın. Ben ederim.